Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, Türkiye'deki konut fiyatları maalesef çıldırmış vaziyette, maalesef artmaya devam ediyor. Antalya'da, Türkiye'nin en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan Antalya'da bir tane Rus bir siteden tam 80 daire birden aldı. 80 daire. Konut fiyatlarına Antalya'da baktığımız zaman 2+1 ortalama 100 metrekare bir dairenin Antalya genelinde ortalama fiyatı ise minimum 170 bin euro civarında. 170 bin euro. 80 tane daire. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, bu siteyi, bir sitedeki 80 daireyi alan Rus kendi vatandaşlarına bunu kiralıyor. İster istemez Antalya'daki kira fiyatları da artmış vaziyette, ev fiyatları da artmaya devam ediyor. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın, özellikle sabit geliri olan işçilerimizin ya da bir yerde çalışan vatandaşlarımızın Türkiye'de özellikle turizm noktalarında artık ev sahibi olması hayal. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızdan yeni neslin, gençlerimizin artık ev sahibi olması Türkiye'de hayal. Kümes bile alamazlar. Annelerinden, babalarından ya da anneleri, babaları bir ev aldıysa onunla yetinirler. Başka da ev sahibi olamazlar. Türkiye'nin özellikle turizm noktaları yabancılar tarafından istila edilmiş vaziyette. Ancak üzülerek görüyoruz ki hiç kimse bu gidişata dur demiyor. Bir tane Rus geliyor, 80 daire birden alıyor, kira fiyatlarını yükseltiyor, ev fiyatlarını yükseltiyor, kimse de sesini çıkarmıyor. Şimdi bazı izleyicilerimiz şunu söyleyecektir. Sana ne kardeşim, adamın parası var, alıyor diyecektir. Bunları söyleyenler de haklı. Ama Türkiye'deki ekonomi öyle bir noktaya geldi ki Türkiye'de çalışan, işi gücü olan bile maalesef kolay kolay ev alamaz. Ev almak Türkiye'de artık hayal noktasına geldi. Bankalar zaten kredi vermiyor. Verse bile 10 bin lira verirse 30 bin lira istiyor. Yani 3-4 katı faizler var. Ev sahibi olmak hayalden öte başka bir şey değil arkadaşlar. Büyük şehirlerde hele 1+1 denilen 55-60 metrekare yerler İstanbul'da minimum 150 bin euroya kadar gelmiş vaziyette. İki göz oda 150 bin euro. Korkunç paralar arkadaşlar. Bu gidişat nereye gidecek belli değil. Şimdi yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın özellikle devletimizden, TOKİ'den, Toplu Konut İdaresi'nden beklentisi şu.
Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza özel Türkiye'nin her noktasında taksitle ödenebilecek konut alalım, konut yapılsın diyorlar arkadaşlar. Haklı mı? Haklı tabii ki. Yoksa gurbetçi vatandaşımız Türkiye'de kümes alamaz. Evet, euro değerli diyorlar, 30 lira oldu. 30 lira oldu, tamam güzel. Ev fiyatları sanki yerinde sayıyor. Türkiye'de tatile giden vatandaşlarımız Allah aşkına videonun altına yazın ya. Otel fiyatları kaç para? Araba kiralama kaç para? Yeme içme kaç para tatil noktalarında? Onu bırak tatil noktalarını, Türkiye'nin her noktasında fiyatlar çıldırmış vaziyette. Çoluk çocuğunla beraber 4 kişi oturup bir yerde yemek yersen minimum 1500-2000 lira ödüyorsun. Tatile gittin. Tatil yörelerinde zaten soygun var. Bak soygun var. Bunun adı turizm falan değil. Bunun adı dolandırıcılık. Gidiyorsun, denize gireceksin. Çoluk çocuğunla beraber giriş paralı. Yetti mi? Hayır. Diyor ki şezlong parası ödeyeceksin. Yetti mi? Hayır. Şemsiye parası ödeyeceksin. Hepsini ayrı ayrı paradan alıyorlar. Bilmem en az ne kadar da burada para harcamak zorundasın diyorlar. Soygun değil mi? Bunun adı turizm mi yoksa dolandırıcılık mı? Resmi dolandırıcılık bana göre bunun adı. Hiç kimse de zorla gel demiyor ama Türkiye'nin sahil şeritlerini adeta istila etmişler değerli izleyicilerimiz. Sahile gidemiyorsun. Ailenle, çoluk çocuğunla beraber ben havlumu buraya serip şezlong parası ödemek istemiyorum kardeşim diyemiyorsun. Üstelik Türkiye'deki sahiller kanunu açık. Diyor ki kanun, vatandaşın sahile girmesini engelleyemezsin. Bunlar ne arkadaşlar? Tatil yörelerinde gündüz kapatmışlar sahilleri, beach yaptık diyorlar, plaj yaptık diyorlar. Akşam oluyor, akşam da gidemiyorsun. Akşam da bu sefer masa sandalyeleri çıkartıyorlar, restoran oldu diyorlar. Ya kardeşim bu sahiller sizin babanızın malı mı? Devletin yetkilileri de biliyor, göz yumuyor. Belediyeler kira adı altında rüşvet alıyorlar. Bana göre bunun adı kira falan değil. Önce vatandaşın girecek. Niye sen doğru belediye olarak vatandaş sana oy veriyor? Şimdi bak. Eğriye eğri, doğruya doğru konuşacağız. Alınmaca yok. Şimdi vatandaş size niye oy veriyor? Bana hizmet et diye veriyor değil mi? Siz ne yapıyorsunuz? Bu sahilleri doğru düzgün bir şekilde bakmıyorsunuz. Pislik içerisinde bırakıyorsunuz. Birileri geliyor diyor ki ben sana kira vereyim diyor belediyeye. Size parayı veriyor. Ondan sonra da bir daha bakmıyorsunuz. Vatandaş orada soyuyorlar. Dolandırıcılık yapıyorlar. Kusura bakmayın, resmi dolandırıcılık bunun adı. Resmi dolandırıcılık. Sonra Rus'u geliyor, bilmem nesi geliyor, oralara alıyor, kiraya veriyor. Vatandaştan giriş parası alıyor, bilmem ne parası alıyor. Devleti zarara uğratıyorsunuz ya.
Yani siz yapıyorsanız tamam hadi giriş parası 1000 lira alma da 10 lira al, 20 lira al, 30 lira al, 5 euro al, 2 euro al. Ama vatandaş yararlansın. Sizin amacınız vatandaşa hizmet etmek falan değil ki. Siz parayı alıyorsunuz, seçim dönemi oyları topluyorsunuz, o koltuklara oturuyorsunuz. Ondan sonra bir sonraki seçime kadar vatandaş umurunuzda bile değil. Şimdi Türkiye'nin sahil şeritlerini bir düşünün bakalım. Marmara'dan Ege ta Antalya Kaş'a kadar bir düşünün bakalım. Hatta devamını bir düşünün bakalım. Hangi belediye, hangi partilerde? Pislik içerisinde. Daha yeni biz Antalya'ya gittik, Bodrum'a gittik arkadaşlar. Siz nasıl hizmet ediyorsunuz vatandaşa ya? Vatandaşı kandırıyorsunuz. Altyapı yok, yol yok, yolak yok. Soygun var ya, soyuyorsunuz vatandaşı. Hiç kimse alınmasın. Bak direkt söylüyorum. Sahil şeritlerinin pek çoğu Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerin elinde. Ben bunları anlatırken sakın yanlış anlamayın. Ben AK Particilik falan yapmıyorum. Umurumda bile değil. Bana ne? Bana ne? Hizmet falan yok kardeşim. Bak soyuyorlar vatandaşı. Dolandırıcılık yapıyor bu belediyelerin pek çoğu. İşini dürüst yapanlar var mı? Var tabii ki. Çok az. Hizmet yok, yol yok, yolak yok, altyapı yok. Bir yağmur yağıyor, her yer sular altında. Yıllardır CHP belediyeleri yönetiyor buraları. Siz böyle mi belediyecilik yapıyorsunuz? Bak belediyecilerin, belediye başkanlarının suçu falan yok. Zaten onlar biz buyuz diyorlar. Oy verenlerin düşünmesi lazım. Bak hangi partiden olursa olsun hizmet yapmıyorsa oy verme kardeşim. Bile bile takım tutar gibi Fenerbahçe'yi, Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı tutar gibi gidiyorsunuz oy veriyorsunuz ya. Ya adam yol yapmıyor. Adam hizmet yapmıyor. Sadece para alıyor. Plajları, onları, bunları vatandaşa resmen bu plajları, sahilleri birilerine peşkeş çekiyorlar. 3 kuruş para alıyor belediye. Vatandaşa peşkeş çekiyorlar. Ama öbür taraftan vatandaşın dolandırılmasına göz yumuyorsunuz ya. Kusura bakmayın, birileri kızacak bana. Kim işini yapmıyorsa hangi partide olursa olsun eleştiririm kardeşim ben. Eleştiririm, yerden yere vururum. Soygun var. Belediye başkanları vatandaşın soyulmasına müsaade ediyor kardeşim. Git havlunu ser, çoluk çocuğunla beraber ben burada denize gireceğim de bakalım sana ne yapıyorlar. Ağzını burnunu kırarlar senin. Bu nedir? Dolandırıcılık değil midir? Devlet eliyle, kamu eliyle vatandaşın dolandırılması değil midir bu? Bu nedir rezillik ya? Seçim dönemine kadar hiç umurunuzda bile değil. Seçim döneminde çıkıyorsunuz sokaklara, size hizmet edeceğiz, onu edeceğiz, bunu edeceğiz. Ya 30 yıldır, 25-30 yıldır Bodrum Belediyesi kimin kardeşim? Cumhuriyet Halk Partisi'nin değil mi? Bu yolların hali nedir kardeşim? Altyapınız var mı kardeşim sizin? He? Sizin sorununuz nedir sorununuz? Onu anlatın ya. 30 yıldır ağlıyorsunuz ya. Bunu sakın bak, ben siyaset yapmıyorum bak. Çok samimi olarak konuşuyorum. Sizden biri olarak konuşuyorum. Yol yok ya Bodrum'da. Arabanı bırakacaksın.
Otopark gündüz ayrı para, akşam ayrı para. Bu dolandırıcılık değil mi? Belediye bunu görmüyor mu? Ne iş yapıyorsunuz siz ya? Ne iş yapıyorsunuz kardeşim siz? Sizin derdiniz vatandaşı soydurmak mı, dolandırmak mı? Çıkın bana anlatın ya. Her belediye böyle. Vatandaşı niye soyduruyorsunuz ya? Hiç kimse de sesini çıkarmıyor. Demek ki halk memnun. Dolandırılmaktan halk memnun. Soyulmaktan halk memnun. İnanın bana, benim aklıma başka bir şey gelmiyor. Kusura bakmayın ya. Bu kadar sinirliyim ki. Ya gideceksin, arabanı park edeceksin. Hemen bir tane değnekçi geliyor. Bir soytarı geliyor hemen. Abi diyor, hele bir de araban yabancı plakalıysa geçmiş olsun. Niye dolandırıyorsunuz vatandaşınızı kardeşim? Niye sesinizi çıkarmıyorsunuz? Bu otoparklardan, bu soygunlardan, bu plajlardan sizin haberiniz yok mu? Eğer yoksa siz ne iş yapıyorsunuz ya? 30 yıldır yok mu? Gurbetçiyi dolandırıyorlar, sesiniz çıkmıyor. Vatandaşı, Türkiye'de yaşayan vatandaşımızı dolandırıyorlar, sesiniz çıkmıyor. Bu nedir ya? Siz de ortak mısınız yoksa bu dolandırıcılara? Bu dolandırıcıların siz mal ortağı mısınız? İş ortağı mısınız? Öyle bir şey yoktur herhalde. Ben düşünmüyorum öyle bir şey olduğunu. Ama bu nedir ya? Altyapı yok, hizmet yok, bir şey yok. Vatandaşı dolandırıyorlar. Rus da gelir. Yarın öbürsü gün Arap da gelir. Zaten Araplar gelmiş vaziyette Türkiye'ye, sorun yok. Babalarının memleketi zaten. Siz ne iş yapıyorsunuz ya? Merak ediyorum. Yarın öbürsü gün bizim vatandaşımız mülteci olacak Türkiye'de ya. Göçmen olacak ya. Ayıp ya. O koltuklarda oturmayın kardeşim. Bak, o koltuklarda oturup vatandaşın dolandırılmasına göz yummayın kardeşim. Siz ne iş yapıyorsunuz ya? Vatandaş da memnun demek ki. 30 yıldır aynı adamlar, altyapı yok. Ya Bodrum'a gidiyorsun. Bak Bodrum diyorum, herkesin bildiği yer. Ya yağmur yağıyor, altyapı yok ya. Altyapı yok. Kimin suçu kardeşim bu? Değerli izleyicilerimiz, şimdi yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza iyi bir haber vereceğim. Bu güzel haber. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız, benim de bir emekli maaşım olsun, eşimin de bir emekli maaşı olsun diyorsanız, 40 yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat var. Sakın ola ki bu fırsatı kaçırmayın. Üstelik emekli maaşı almak için, işlemlerinizi yaptırmak için Türkiye'ye gitmenize de gerek yok. Dünyanın neresinde olursanız olun. Ayrıca geçmişte Türkiye'de sigortalı olma şartı da yok. Kanunen sigortalı olmasanız da Türkiye'de emekli olabilirsiniz. İşlemlerinizi nasıl yaptıracağınızı, nasıl emekli maaşı alacağınızı hemen anlatıyorum. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartlıysanız, pembe kartlıysanız, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında ikamet ediyorsanız siz de Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Özellikle yurt dışında yaşayan ev hanımlarına seslenmek istiyorum. Siz Türkiye'de ya da yaşamış olduğunuz ülkede bugüne kadar hiç çalışmış olmasanız dahi Türkiye'de emekli olma hakkına sahipsiniz. Siz de Türkiye'de emekli olabilirsiniz.
Bildiğiniz üzere emeklilik çok çok önemli bir konu. Hayatta bir sefer olan bir şey ve bizim geleceğimizle ilgili bir şey. O nedenle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'de bir garantisinin olması için en önemli adımlardan bir tanesi emeklilikle ilgili adım atmak. Türkiye'deki bu emeklilik hakkından neden ev hanımları ve hanımefendilerin özellikle yararlanmasını istiyoruz? Çünkü bizim toplumumuzda maalesef kadınlar hep ikinci plana bırakıldı. Kadınlar ömürlerini eşlerine, çocuklarına, ailelerine adarlar. İleri yaşlara geldiklerinde geriye dönüp baktıklarında maalesef elde avuçta hiçbir şey olmaz. O nedenle biz kadınların bu emeklilik hakkından daha fazla istifade etmesini istiyoruz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bu emeklilik işlemlerini yapmaları için artık Türkiye'ye gitmelerine gerek yok. Nerede yaşıyor olursanız olun, Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Avustralya, Kanada, Amerika, Suudi Arabistan, Katar, nerede olduğunuzun bir önemi yok. Artık siz de eğer yurt dışında yaşıyorsanız emekli olma hakkına sahipsiniz ve bunun için de bu tüm işlemleri yaptırmak için de artık Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Kıymetli izleyicilerimiz, nasıl emekli olacaksınız? Hemen çok kısa bir şekilde bunu anlatacağım. Bildiğiniz üzere emeklilik o kadar önemli bir şey ki hayatımızın son gününe kadar bizimle beraber olan bir maaş. Hatta insanlar vefat ettikten sonra onların eşlerine ve bekar olan kız çocuklarına dahi bu maaşları kalıyor. O nedenle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bir kısmı kendi gelecekleri için, eşlerinin gelecekleri için, çoluk çocuğunun geleceği için Türkiye'de emekli olmak istiyorlar. Bu da doğal hakları. Kanunen yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'de emekli olmak için Türkiye'de geçmişte ister sigorta girişi olsun ister olmasın Türkiye'de emekli olma hakları var. Mavi kartlılar, evet sizler de Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Pembe kartlılar, evet sizin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Çifte vatandaşlar, evet sizin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında yaşayanların da emekli olma hakları var. Kıymetli izleyicilerimiz, peki siz nasıl emekli olacaksınız? Türkiye'ye gitmeden emeklilik işlemlerinizi nasıl yapacaksınız? Bu WhatsApp hattını önce telefonunuza kaydedeceksiniz. Ardından bu WhatsApp hattına cep telefonunuzdan şu mesajı yazacaksınız. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atacaksınız. Siz bu mesajı attıktan sonra şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap verecekler. Siz Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan sadece 150 euro danışmanlık ücreti ödeyerek emekliliğinizle ilgili tüm işlemleri yapacaksınız. Ödemenizi yaptıktan sonra size bir randevu günü ve bir saati verilecek.
Bu randevu günü ve saatinde Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanları sizinle WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde görüşecek ve sizin tüm bilgilerinizi aldıktan sonra sizin için çok özel bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı ve en kolay, en erken nasıl emekli olacağınızı ortaya çıkartacak. Daha sonra size ikinci bir randevu verilecek. Bu ikinci randevu gününde yine uzmanımız sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arayacak ve sizin emekli olmanızla ilgili tüm bilgileri aktaracak. Ve siz emekli olmayı kabul ettiğinizde uzmanlarımız yine sizin Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınızı yapacak, tüm dilekçelerinizi dolduracak ve sizi emekli maaşına kavuşturacak. Türkiye'deki emeklilik sistemi öyle bir sistem ki eğer emeklilik müracaatı yaparken yanlış bir dilekçe verirseniz, yanlış bir formda, yanlış bir kutucuğa işaret koyarsanız devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkıyor, alacağınız maaş da yarıya düşüyor. Onun için hayatta bir sefer olan bir şey için mutlaka uzmanından danışmanlık alacaksınız. Şimdi biz bu hizmetle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemini ortadan kaldırıyoruz ve birilerine de 3-4 bin euro emeklilik danışmanlığı ücreti ödemenizle kökten bitiriyoruz arkadaşlar. Artık sadece ve sadece 150 euro ödeyerek siz geleceğinize dair çok çok önemli bir adım atıyorsunuz. Bitti mi? Hayır. Eğer hanımefendiler eşleriyle beraber ya da bir tanıdığıyla beraber emeklilik danışmanlığı alırsa hanımefendilere %50 indirim var. Normal şartlarda iki kişi 300 euro ödemesi gerekirken 225 euro ödeyecek. Eğer hanımlar ya da beyler tek başına danışmanlık alırsa onlar 150 euro ödeyecekler. Biz bu hizmeti sınırlı sayıda vatandaşımız için kısa bir süreliğine vereceğiz. Emekli TV'nin emeklilik danışma merkezindeki uzmanlarımız şu anda sizlerden gelecek olan mesajları bekliyorlar. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Hem kendiniz için, hem eşiniz için, hem de çoluk çocuğunuz için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız bu büyük fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Sadece 150 euro ödeyerek kendi geleceğinizle ilgili, ailenizin geleceğiyle ilgili çok çok önemli bir adım atacaksınız. Bugüne kadar emekli olan vatandaşlarımıza bize göstermiş oldukları güven için çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam eden vatandaşlarımız var. Artık sıra sizde. Az önce de ifade ettiğim gibi düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Sadece 3-4 kişinin yemek parasına siz emeklilik gibi çok çok önemli bir konuda danışmanlık alacaksınız ve tüm işlemlerinizi de yaptıracaksınız. Ek hiçbir ödeme yok arkadaşlar. O nedenle bu büyük fırsattan mutlaka yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın istifade etmesini istiyoruz. Ayrıca çocuğu olan hanımefendiler Türkiye'de daha kolay emekli oluyor. Telefon numarasını hemen telefonunuza kaydedin. WhatsApp'tan ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye hemen mesajınızı gönderin. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir geleceğiniz, sevdiklerinizle beraber güzel yarınlarınız olsun. Hoşça kalın.